Yine Amerika Üniversitesi size kıtalar arası bir dünya üniversitesinde eğitim almanın avantajlarını sunuyor. İngiltere, Singapur, Amerika, İstanbul. Olmak istediğin kampüsü sen seç. Yine Amerika Üniversitesi Balıkesir temsilcisi Hayri Eröz. Telefon numarası sıfır iki yüz altmış altı alan koduyla sekiz yüz yetmiş beş kırk üç elli beş. Cep telefonu sıfır beş yüz beş altı yüz altmış üç otuz altı altmış üç.
otuz Eylül altı Ekim tarihleri arasında Amatör Spor Haftası'nı kutluyoruz.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile İl Genel Meclisi'nin desteğiyle amatör spor kulüplerine malzeme dağıtım desteği yapıldı. Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen törene Vali Yardımcısı Mehmet Kamil Sağlam, Gençlik Spor İl Müdürü İlhan Aslan, İl Genel Meclis Başkanı Ramazan Bahçıvan, İl Özel İdare Genel Sekreteri Hüseyin Deniz, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Metin Mengüç ve Amatör Spor Kulüplerinin temsilcileri katıldı.
Tüm altyapı hizmetlerini özel idaremiz yapmaktadır. Değerli müdürümüze ben de teşekkür ediyorum. E, amatör spor kulüplerine bu yardımlara vesile oldukları için sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Valilik olarak bütün ilçelerimizde e, bir kapalı spor salonu olması için mücadele içerisinde olduğumuzu biliyorum. E, bu sayede amatörce spor yapmak isteyenlere altyapı temin etmek tabii ki devletin görevi. E, bu çalışmalar da devam ediyor. Bütün ulaşılması gereken kesimlere ulaşılarak e, sporun temele yayılması temel amacımız.
Her yıl özel idaremizden yapılan bu destek ve yardımlardan dolayı. Çünkü biz amatör kulüpler olarak zaten bir malzemeye dahi mutlu olan bir kesimiz. Görevimiz ağır, bütün arkadaşlarımla. Gerek yöneticilerimizin gerek teknik adamlarımızın. Bu işi amatörce yüreğini koyarak, iyi niyetle her şeyinle, her türlü olumsuz şartlar olsa dahi de mücadelesini yerine getiren değerli arkadaşlarım var burada. Ve bizim sizlerin gerek özel idaremizin katkılarıyla, valimizin başkanlık yaptığı özel idaremizin katkılarıyla, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün büyük destekleriyle, zaten Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve personeli bize her konuda bizim yanımızda, bizim her türlü ihtiyaçlarımızda da bize yardımcı olmaktadır.
Özel idare kaynaklarının sizlere aktarılmasıyla ilgili daha önce Amatör Spor Kulüpleri Başkanımızın isteği doğrultusunda, kulüplerimizin isteği doğrultusunda malzemeler alındı. Bugün size teslim edeceğiz. Ee, tabii başkanım söyledi, hakikaten çok zor şartlar altında mücadele veriyorsunuz. Bu mücadelede e, sizlerin yanınızda olabilmek bizim için ayrı bir e, önem arz ediyor.
Konuşmaların ardından aktif olan doksan üç amatör spor kulübüne yirmişer adet yağmurluk, yedişer adet kaban, ikişer adet de futbol topu hediye edildi.